Evet kardeşler, her birinize esenlik olsun. Rab her birinizi bereketlesin. Tekrardan bir video ile karşınızdayım. Rabbin yönlendirmesiyle tabii ki. Bugün Tanrı kelamından kısaca paylaşacağım. Umarım konuşan ben değil, Rab olur. Umarım önce kendim bereket alırım, sonrasında da siz bereket alırsınız diye dua ediyorum kardeşler. Bugün Tanrı kelamından bilgelik hakkında bahsedeceğim. Birçoğumuz Tanrı'dan hep dünyasal şeyler istiyor. İşte bir evim olsun, bir arabam olsun, iyi bir işim olsun, iyi bir eşim olsun. Hep böyle dünyasal isteklerimizi sıralıyoruz bazen Tanrı'ya. Ama kutsal kitaba baktığımızda çok dünyasal istekte bulunan kimseyi göremiyoruz. Tanrı kelamında dünyasal isteklerden çok ruhsal bereketlenmeyi görüyoruz. Evet, bir sürü ihtiyacımız olabilir, eksiğimiz olabilir. Fakat önce ruhsal bereketlenme gerekiyor kardeşler. İsa Mesih dedi ki, önce benim ardımdan gelin, bütün bunlar size verilecek zaten. Ama dedi, önce benim ardımdan gelin. O zaman yapmamız gereken önce İsa Mesih'i takip etmek. Önce Tanrı kelamına bakıp Tanrı'nın ne istediğini anlamamız gerekiyor. Tabii ki verilecek dedi İsa Mesih. Ama önce onu takip etmemiz gerekiyor. Ona uygun yaşamamız gerekiyor. Müjdeyi duyurmamız gerekiyor. Tanrı'yla uzun bir zaman geçirmemiz gerekiyor. Tanrı'yla konuşmamız gerekiyor. Tanrı kelamını her gün okumamız gerekiyor. Tanrı'yı ilahilerle yüceltmemiz gerekiyor. Ve bunları yaptığımız zaman zaten Tanrı bizim zaten biz ona söylemeden ne istediğimizi biliyor. Zaten bize verecek. Ama önce Mesih'i takip edeceğiz kardeşler. Bakın bugün kısaca bahsedeceğim bilgelikten. Süleyman örneği benim için çok bereket aldığım bir bölüm. Tanrı Süleyman'ı İsrail'e kral yapıyor. Ve bir gece ona görünerek diyor ki, Benden ne istiyorsun? Süleyman da diyor ki senden bu halkını yönetebilmem için bilgelik istiyorum. Tanrı da ona diyor ki sen benden para istemedin. Düşmanlarının ölümünü istemedin. Bilgelik istedin. Bu yüzden Tanrı diyor ki sana bilgeliği veriyorum ve ayrıca büyük bir zenginlik veriyorum. Amin. İşte Süleyman'ın örneğinde gördüğümüz gibi bizim de bunu yapmamız gerekiyor. Tanrı'dan önce bilgelik istememiz gerekiyor. Süleyman önce bilgelik istedi. Tanrı'dan önce para istemedi. Tanrı'dan önce dünyasal bir şey istemedi. Ruhsal bir şey istedi Tanrı'dan. Neden istedi? Tanrı'yı daha yakından tanımak için. Halkı daha iyi yönetebilmek için. Çünkü halkı yönetmek kolay değil. Hele ki Tanrı'nın halkını yönetmek hiç kolay değil. Bu yüzden biz de kardeşler Rab'den bilgelik isteyelim önce. Ruhsal armağanları isteyelim. Tanrı önce ruhsal bereketlerini üzerimize döksün. Bakın Vaiz 7.12'de de ne diyor? Eski antlaşmadan bilgelik siperdir, para da siper. Bilgenin yararı ise şudur: bilgelik ona sahip olan kişinin yaşamını korur. Amin. Evet, para da bir siperdir ama bu dünyada bir siper ve belli bir yere kadar siper. Tanrı'nın yanında para geçmiyor. Tanrı'nın yanında parayı kullanamazsınız. Bilgelik aldığımız zaman Tanrı'dan işte o bizim yaşamımızı koruyacak. O bizi kötü olandan koruyacak. Tanrı'nın ne istediğini daha iyi anlayabileceğiz. Tanrı'yla daha yakın bir ilişki içinde olacağız. Tanrı bize bilgelik verdikçe ona daha fazla aşık olacağız. Çünkü bu bizim ruhsal gıdamız, Tanrı kelamı. Ve o sırlar açıklandığı zaman işte ne mutlu size. Bakın, amin. Efesliler 1.17'de de Pavlus'un söylediği Rabbimiz İsa Mesih'in Tanrısı Yüce Baba kendisini tanımanız için size bilgelik ve vahiy ruhunu versin diye dua ediyorum dedi. Amin. Pavlus da Tanrı'dan Mesih İsa inananları için bilgelik ve vahiy ruhunu versin diye dua ediyor. Pavlus da isteyebilirdi Mesih İsa inananları için. Giyecek de isteyebilirdi, işte onlara yiyecek de sağla diyebilirdi. Her şeyi diyebilirdi. Dünyasal şeyler de isteyebilirdi. Ama Pavlus istemedi. Pavlus bilgelik ve vahiy ruhunu versin diye dua ediyorum dedi. İşte önce ruhsal bereket, ruhsal armağan istiyor kardeşleri için. İşte bizim de yapmamız gereken önce ruhsal bereket kardeşler. Ve Yakup 1:5'te diyor ki, içinizden birinin bilgelikteki eksiği varsa cömertçe azarlamadan veren Tanrı'dan istesin, ona verilecektir. Amin. O zaman ne yapacağız kardeşler? Bilgelikte eksiğimiz varsa cömert olan Rabbimizden isteyeceğiz. Rab'den istediğimiz zaman o bize verecektir. O bilgeliği alacağız kardeşler. Ve Süleyman'ın özdeyişlerinde de söylüyor. Çünkü bilgelik mücevherden daha değerlidir. Onunla hiçbir şey kıyaslanamaz. Amin. Bilgelik mücevherden, paradan, dünyasal şeylerden, her şeyden üstün, her şeyden çok daha değerli. Neden? Bilgelik aldığımızda Tanrı'yı daha yakından tanıyacağız. Sırlar açıklanacak, ruhsal bereketleneceğiz. Hem bu dünyada bizi koruyacak, hem sonsuz yaşama sahip olacağız. Mesih'e ait olanlar olarak yargı günü Mesih bizi ayıracak, sağına ayıracak kardeşler. O yüzden Tanrı'dan önce bilgelik isteyin. Tanrı o bilgeliği size versin. Çünkü Tanrı'yı daha yakından tanımak için Tanrı kelamındaki sırların açılması lazım. Rabbimiz İsa Mesih dedi ki bu sırlar size açıldı. Amin. Buna iman ediyoruz. Ama bu sırların açıklanması için Tanrı'ya yalvarmamız gerekiyor. Hiçbirimiz Kutsal kitabı çok iyi bilmiyoruz. Ama bunu bize sağlayan Tanrı'dan istiyoruz.
Sırlar açıklandı. Evet, sırlar açıklandı ama biz Tanrı'dan gayretle bunu istemezsek Tanrı kelamını anlayamayız. Tanrı'nın ne istediğini anlayamayız. İşte Tanrı'nın ne istediğini anlayamazsak Tanrı'dan uzaklaşırız. O yüzden kelam okuyun, yalvarın, Rab o bilgeliği versin size. Ben de sizin için dua ediyorum. Rab size bilgelik ve vahiy ruhunu versin. Rab size ruhsal bereketlerini döksün. Rab ruhsal armağanlarını sizin üzerinize yağdırsın. Kutsal ruhla dolu olarak yaşayın. Kutsal ruhun meyveleri hayatınızda egemen olsun. Müjdeyi duyurun. Amin. Tanrı'nın ne istediğini bilmemiz için tekrardan söylüyorum. Onunla iyi bir ilişkimiz olması gerekiyor. Sizler ailenizle iyi bir ilişki içindesiniz ama dışarıdaki insan ailenizin hakkında bir şey bilmez çünkü onunla çok zaman geçirmemiştir. Sizler ailenizle çok zaman geçirdiğiniz için onların neyi sevdiğini, neyi sevmediğini çok iyi bilirsiniz. Bir bakışıyla bile ne söylemek istediğini anlayabilirsiniz. Ama bu nasıl oldu? Siz onlarla çok zaman geçirdiğiniz için oldu. İşte Tanrı'yla da çok iyi bir zaman geçirirseniz, kendinizi duaya verirseniz, kendinizi kelam okumaya verirseniz, oruç tutmaya verirseniz ve Tanrı'dan ruhsal bereketleri dökmesini isterseniz, işte o zaman Tanrı size hepsini verecek ve Tanrı'yı daha yakından tanıyacaksınız. Onun ne istediğini daha iyi anlayacaksınız. Amin. Rab hepinizi bereketlesin kardeşler. Bugünlük bu kadar paylaşım yaptım. Umarım bereket alırsınız. Tekrardan görüşmek üzere. Esen kalın kardeşler.